What are you doing here all alone? Where is Mark? Ah, fantastic.
Haziran ayı itibariyle tesislerimizde yaklaşık Bodrum genelinde %80 civarında bir doluluk yakalanmıştı. Bu 2019'da aslında yakalanan doluluk rakamlarıyla hemen hemen eşdeğer bir seviye. Ve tabii bu sene okulların artışı, okulların tatile girmesi, bayramın da aynı döneme denk gelmesiyle birlikte çok ciddi bir talep oluştu. Şu an Bodrum genelinde yaptığımız araştırmaya göre, bize gelen bilgilere göre yaklaşık bütün oteller %100 doluluğa ulaşmış durumda. Daha önceki uyarılarımızda da söylediğimiz gibi lütfen özellikle bayram dönemi için uyarıda bulunmak istiyoruz. Rezervasyonu olmayan, konaklama tesislerinde rezervasyon yapmayan vatandaşlarımızın, yerli vatandaşlarımızın özellikle bu bölgeye gelmemelerini tavsiye ediyorum. Gelip de parklarda, araba köşelerinde, sokakta kalmamaları için muhakkak ama muhakkak ki rezervasyon yapmaları gerekiyor. Çok ciddi bir talep oluşmakta ve bu da biliyorsunuz son bayram sezonda tam ortasına denk geldi. Az önce dediğim gibi okullarda tatil oldu. Aşırı bir talep var.
Geçen seneki olduğu gibi bayramdaki doluluklar şu anda da aynı şekilde yansıtılmamaktadır. Kısmi doluluklar mevcuttur. Bunlar da 5 ve 4 yıldızlı otellerdir. Ve sonrasında da rezervasyon almaya elverişlidir. Son bir haftaya gelindiğinde ilgili seyahat acentalarla rezervasyon yapıldığında elverişli olacaktır. Son şunu söyleyeyim, zaten erken rezervasyon kampanyasında kışın yapılmıştı ve çok büyük bir avantajlarla insanlar bayram tatilini yapacaklar. 4 ve 5 yıldızlı otellerin bu yıl için %70 bir doluluk hedefini yakalamaktır. İlk başta o hedefi yakalayacağız. Sonrasında da ilerleyen günlerde de %80, %90 olmasını da ümit ediyoruz. Öncelikle bizim ilk hedefimiz %70 doluluğunu yakalamaktır. Ve sonrasında artık bu da satışımızı da yansıtacaktır.
3 yıldızlı, 2 yıldızlı apart otellerde de aynı şekilde rezervasyon yapmaya elverişli, müsait yani. Yani sonuçta apart, 2 yıldızlı ve 3 yıldızlı otellerin doluluk hedefleri aynı şekilde de %70 olacağını düşünülmektedir. Bayram hedefi, evet, aynen. Diğer yandan zaten yabancı turistler de halen de gelinmesine devam ediyor. Öbür tarafta da kruvaziyer turizmde de aynı şekilde var. Konserler var, işte bayram etkinlikleri var. Bunlar da mevcut. Bayram coşkusunu hep beraber yaşayacağız. Buradaki zaten iyi bir araştırmayla, iyi bir şekilde gözlemlerle çok uygun fiyatlar mevcuttur. Bunu bilin. Yani buradaki müşteri portföyünün gelir dağılımı bakımına göre, ya bakımından istediği gibi seçebilir. İnternet diye bir şey var. İstediği her şeye bakabilir. Restorantını, otelini, transferlerini, uçağını bakabilir ki uygun fiyatlar mevcuttur. Dünyanın her tarafındaki insanlar Bodrum'a gelinmekte ve ona göre tatilini yapıyorlar. Ama bir kesimin gelip de pahalılıkla öne sürüyorsa <laughs> onda bir yanlışlık var. 2000 TL de var, 750 TL de var. Yani bunun altını bulabilirsiniz. Ben tekrar tekrar söylüyorum. En iyi araç internet ya da arkadaş vasıtasıyla ya da daha önce de gitmişseniz o yere oradan da yola çıkarsınız. 10.000 euroya kadar da var. Yani şimdi benim gelir dağılıma göre ben 10.000 euroya ben otelde kalabilir miyim? Biz ona pahalı mı diyeceğiz? Şimdi onun hakkını yemiş oluyoruz. O kişinin işini doğru yapan bir yerse, oradaki çalışanlar da işini doğru yapıyorlarsa, emektar çalışanlar, turizm çalışanları, şimdi ona biz pahalı diyemeyiz. Biz ona kötülük yapmış oluruz. Bakın, fiyatını belirleyen zaten taleptir. Eğer o otel doluyorsa o fiyatı tabii ki 10.000 dolardır. 10.000 eurodur. Önemli söylemek istediğim şey de şu. Bizim otellerimiz dolu olsun ya da dolu olmasın meselesi değil. Biz buradaki misafirlerimizin trafik kuralları uyacak şekilde buraya gelmeleri ve tatil sonrasında da evlere güvenli bir şekilde dönmesini istiyor. Tek teminimiz budur. Tek dileğimiz budur. Sonrasında lütfen rezervasyonsuz gelmeyin. Seyahat acentalarla yola çıkarak rezervasyon yapmanız gerekiyor. Bunu da önemli belirtmek istiyorum. Biliyorsunuz TÜRSAB'da önemli bir kurum ve bu kurumla adı altında seyahat acentalar mevcut. İç pazarda da internet sitelerindeki bilinen markalar, işte diğer yandan TÜRSAB onaylı belge sahibi olanlarla rezervasyon yapmanız önemli.
Hatırlatıyorum.
Yani yıllardan beri iç pazar çok seviyor Bodrum'u. Herkesi Anadolu'da, İstanbul'da her yerde bekliyoruz. Bodrum otellerle şehir olarak şu anda hazır. Herkes misafirlerini bekliyor. Şu anda tabii ki eğlence sektörü olarak da antik tiyatroda güzel konserler var. Aynı şekilde barlarda da, kulüplerde de güzel canlı müzikler ve aynı zamanda DJ güzel performans müzikler var. Şu anda Bodrum tatil olarak her şeysiyle hazır, misafirlerimizi bekliyoruz. Şu anda doluluk olarak da tabii ki otellerde şu anda misafirlerini halen bekliyor. Özellikle şu anda kendilerini planlamayıp da tatili Bodrum için planlayabilirler çok rahatlıkla. Şu anda fırsat tatil var. Fırsat tatil otellerde de şu anda bakabilirler. Fırsat son dakika fırsat tatilden faydalanıp Bodrum'u güzel bir şekilde deniziyle, kumuyla, güneşiyle güzel bir tatil yapabilirler. Çünkü şu anda hava çok güzel Bodrum'da, deniz de çok güzel ısındı. Tam şu anda Bodrum zamanı. Biz yıllardan beri bayramda %100 genel anlamda Bodrum'da oluyor. Tabii ki şu andaki durum da halen %100 dolmadı. O yüzden misafirlerimizi şu anda halen fırsatta son dakika fırsatlarıyla yakalayıp gelebilirler. Ki biliyorsunuz ki maalesef çok dolandırıcı siteler var. Bunları fake siteler dediğimiz bir harf ekleyerek bunu bir şekilde dolandırılıyorlar. Bu çok önemli. Ne olur misafirlerimiz, otelciler de üzülmemesini istiyorlarsa mutlaka turizm ajantasında nitelikli mutlaka kontrol etsinler. Otelleri de aynı şekilde Turizm Bakanlığı, Ticaret Bakanlığı'ndan kontrol edebilirler. Doğru mudur diye. Bir de zaten her şeyin bir alım ve satımı vardır. Tutup çok uygun bir rakamsa zaten burada da şüphelenebilirler. Yoksa tatil kabusa dönmesin.